İbn-i Kayyim Kur'an ve sünnetin delillerini toplayarak yer üzerinde cihadın 5 şey ile olacağını söylemektedir. 5 şey ile olacağını söylüyor. Biz o 5 şeyden dördünü değil en sonuncusunu dilimizde yaşıyoruz. Bak yaşıyoruz demiyorum ha, dikkat edin. Dilimizde yaşıyoruz. Nerede bir de durumlarımızda yaşıyoruz. Bir nerede yaşıyoruz? Neşit paylaşmakla yaşıyoruz. Bir nasıl yaşıyoruz? Neşitlere beğenmekle, ürek resimlerini beğenmekle biz yaşıyoruz. Başka nasıl yaşıyoruz? Onlar hakkında birisi bir şey dediği zaman kendimiz alakası yok, biraz farklı konuşuyoruz. Ama Kur'an bunu mu diyor? Biz dördünü yaşamıyoruz. Dördü kısmı bizim hayatımızda yok. Peki o dördü nedir? İlk önce kişinin nefsini küfürden ve şirkten temizlemesi, bunun için mücadele etmesi. Bunun için mücadele etmesidir. İkincisi Allah'ın dinini öğrenmesi. Çünkü insan nefsine en ağır gelen şeylerdir. Dinini öğreneceksin sen. Üçüncüsü bu dini insanlara anlatman. Anlatman için tüm şartların yerinde olması gerekir. Sen bugün nefsini temizledin mi? Bugün yer üzerinde olan savaşlara bir bakın. Bir de bir Allah Resulü'nün zamanında olan bir savaşlara bakın. Bugün giden Müslümanlar, Allah yolunda bir cihattan konuşan kardeşlerimiz, ahlak yok, terbiye yok, üsluk yok, Allah yolunda ciddi anlamda vaktini sarf etmesi yok. Dırdırdan, gıybetten başka hayatında bir şey yoktur. Telefonla toplamış tüm neşitleri ve bununla kendisinin mücahid olduğunu zannediyor. Ve bir siyah bayrağı profiline koyması ile kendisinin Allah yolunda mücahid olduğunu zannediyor. Veya yeri geldiği zaman her ansı bir aileye bir infakta, bir yardımda bulunduğu zaman zannediyor ki o aha mücahidin geride bırakmış olduğu eşine yardım ediyor. Ben de Allah yolundayım. Ama kardeş Allah böyle demiyor ki. Sahabe hayatı böyle olmadı ki.